Hayatımın 20'sinde ben küçük bir çocuktum. Benim adım Özgecan, okul yolunda vuruldum. Anne biraz anlatayım, kızma ne olur, masumum. Akşam eve gelmedim ya çünkü hayatta yoktum. Anlatayım dinle anne, her zamanki bir gündü. Okul saati bitti anne, belki bu son günümdü. Bir otobüs geldi, ben de bindim işte bilmeden. Bir kahpenin dölüymüş de şoför sandım harbiden. Bir baktım ki başka yola saptı şerefsiz köpek. Oysa bana göz koymuş, nerede bunda adalet? Teslim olmadım ki anne, namus için savaştım. Sivri bıçak darbesiyle defalarca saplandım. Orada ölmedim ki anne.